Merhabalar arkadaşlar, Nevinin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel gösterişli bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ipimi kaldırıp modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle e, zürafamı geçmiştim zaten. Şimdi ipimizi sabitlemekle başlayacağız. Şöyle düğüm atarak başlıyoruz. Zürafayla başladım. Evet. Zürafamın içine geçiyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. Pırpırımın ucuna geçiyorum. Ve aşağıya iniyorum. Tekrar aynı yere şöyle bir tane daha pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçip aşağı iniyorum. Şöyle iki tane sinek kanadı oluşturduk. Yandaki zürafaya geçiyorum ve zürafa yapıyorum. Şöyle arası için üç tane boş zürafa bırakacağım. Şimdi bir tane daha zürafa yapıyorum. Ucuna geçiyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Yine şöyle buraya da sinek kanadı yapıyoruz.
Modelimin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yine üç tane zürafamı oluşturdum. Şöyle dördüncüyü yapıyorum ve dördüncü zürafamın içine geçiyorum. Tekrar sinek kanadı yapıyoruz. Evet, e, modelimizin alt kısmı bu şekilde. Ben şimdi birazcık daha yapayım. Daha sonra modelimizin üst kısmının yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, ben şöyle e, birazcık yaptım. Model anlaşılır olsun diye. Şimdi üst kısmının yapım aşamasına geçeceğim. Şöyle üçüncü sinek kanadımı ipimi sabitlemekle başlayacağım. Şöyle ipimizi sabitledik. Diğerine geçiyorum. Buraya bir tane bu şekilde köprü oluşturuyoruz. Bakın. Şimdi oluşturmuş olduğum köprümün içine geçeceğim ama ilk önce ekranı düzeltmemiz lazım. Evet, şöyle e, köprümü oluşturdum ve içine geçiyorum. Şöyle kenara ipimizi çektik. Bakın bu şekilde. Şimdi içine pırpır yapacağım. Şu boylarda pırpır yapıyoruz. Şöyle yaptıkça kenara çekiyoruz ki diğerleri de yapmış olduğumuz köprümüzün içine sığsın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptım. on bire tamamlayacağım arkadaşlar. Ben şimdi on bir tane yapıp geliyorum. on bir tane zürafamı oluşturdum. Şimdi modelimizin üst kısmının yapım aşamasına geçeceğim. Şöyle çeviriyorum. En son yapmış olduğum pırpırıma geçiyorum. Bu şekilde geçtim. Hemen yanındakine geçiyorum. Şöyle bakın bir tane zürafa oluşturdum. Ve oluşturmuş olduğum zürafamın ucuna geçiyorum. Bakın şu kısmını şöyle birazcık büyük bırakıyoruz. Yani e, bu şekilde arkadaşlar bakın. Daha sonra hemen şöyle yanındaki pırpıra geçiyorum. Burayı bu şekilde ayarlayıp düzeltiyoruz. Bakın şöyle. Şimdi hemen yanındaki pırpırıma geçiyorum. Yine bir tane e, zürafa oluşturdum. Yine ucuna geçiyorum. Şöyle ucuna geçerken burayı birazcık kafesli bırakıyoruz yine bu şekilde. Ve yanındaki pırpıra tekrardan geçiş yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Pırpırım, zürafamı oluşturdum. Şöyle ucuna geçiyorum. Ucuna geçerken bu kısmı birazcık şöyle kavisli bırakıyoruz ve hemen yanındaki zürafaya, pardon pırpırıma iniyorum. Modelimizin üst kısmı bu şekilde arkadaşlar. Evet bakın bu şekilde. Ben şimdi şu ikisini de yapayım. Daha sonra bir aşaması daha var. Orayı göstereceğim size.
Evet, şöyle modelimizin bir aşaması daha kaldı. Şimdi onu da göstereyim size. Bakın e, şuradaki, bu arada e, diğer tarafını çevirdim. Bakın şöyle. Şimdi şuraya batacağım. Yani en alttaki zürafaya geçeceğim şuradan. Şöyle ipimi ayarlayacağım. Ondan sonra sıkacağım. Bu şekli vereceğiz. Tekrar şuradakine bakın geçiyorum. Yine şöyle ipimi ayarlayacağım ve sıkacağım. Bu şekli verdikten sonra ipimizi sıkıştırıyoruz. En üst kısmı bu şekilde. Bakın yine şuradaki zürafama geçiyorum. Şöyle düzeltip sıkıştırıyoruz. İpinizi düzeltmeden sıkıştırmayın arkadaşlar. Şimdi sonuncuya geçiyorum. Yine bakın şuradaki zürafamı şöyle iki düğüm attım. İpimin boyutunu ayarlıyorum. Ondan sonra acıma sıkıştırıyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet muntazam oluyor bu şekilde. Şu, şu şekildeydi bakın. Şimdi e, dilerseniz şuralarına birer tane pırpır da koyabiliriz. Bakın ben şuradakine bir tane pırpır yaptım. Şimdi buradakine de nasıl yaptığımı göstereyim size. Şuraya ipimi sabitliyorum. Ve diğerine geçiyorum. Bakın şu ipi de bu şekilde uzatıyorum ve şöyle tabii ki boyutunu ayarlıyoruz. Geçtik ve köprümüzü oluşturduk arkadaşlar. Şimdi buraya da üç tane pırpır yapıyorum. Evet, buraya da üç tane pırpırımı oluşturdum. Dilerseniz pırpır koymaya da bilirsiniz. Boş bırakabilirsiniz.
Benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Umarım sizler de beğenir yaparsınız arkadaşlar. Böylelikle de bir videonun sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.